Selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Annemin Mardin turundan kardeşimle bana getirdiği hediyelere bakacağız. İlk olarak tabii ki bu Mardin magnetiyle başlayacağım. Çok güzel. Biz annemle magnet biriktirmeye, böyle buzdolabında gittiğimiz yerlerin magnetlerini biriktirmeyi çok seviyoruz. O yüzden olabildiğince böyle hoşumuza giden magnetleri almaya çalışıyoruz. Orada da çok fazla görememiş böyle güzel bir magnet. Sadece bunu görmüş. Bu da hoşuma gitti benim açıkçası böyle. Üzerinde taş evler var. Bunu hemen buzdolabımıza asacağım. Daha sonra Midyat'ta biliyorsunuz ki gümüş takılar meşhur. Bize de kardeşime iki tane gördü böyle uygun fiyatlı gümüş takı almış. Şöyle küçük kutularda geldi. İlk göstereceğim kolyeyi açıkçası kendim almayı düşünüyorum. Eğer kardeşimle anlaşırsak, bir sıkıntı olmazsa. Çok beğendim çünkü. Şöyle bir Yusufçuk. Bu arada bu kolyeleri onlar kendileri yapıyorlarmış. Şöyle göstereyim. O kadar güzel duruyor ki buna bayıldım. Bu da çok zarif bu arada. İkisi arasında çok kaldım da. İkisi de okey. Bu da böyle. Çiçek mi, deniz yıldızı mı bilmiyorum ama güzel duruyor. Daha sonra Mardin ya da Diyarbakır'da gezerken böyle bir outlet'e girmişler. Uygun fiyatlıymış böyle markalar. Çakma değil ama onu göstereceğim şimdi size. Çanta almış. Ben beğenmiştim. Bana göstermişti. Vakko'nun küçük el çantasından almış. Ya ben zaten küçük çantalara bayılıyorum ve bu da tam benlik bir parça. Orijinal yani. Burada böyle barkodu falan var. Büyük ihtimalle sezon sonu ellerinde kalan ürünlerdi bunlar da. Uygun fiyata almış. İçerisinden bir tane böyle askısı çıkıyor zaten. Böyle yine uyumlu charm gibi bir şey. Bunu da kardeşime almış. Böyle çok güzel. Kırmızı kulplu. Arkası da böyle fermuarlı. Ki değiş tokuş yapabiliriz. Şöyle de bir zincir çıkıyor. Bu zincir biraz ağır ama çok güzel gerçekten. Çantaya da bayıldım. Sonra şöyle doğal badem şekeri bulmuş. Bu renklendirici değilmiş yani, tamamen doğalmış. Bilmiyorum nasıl yapıyorlar tabii de. Daha sonra size yöresel Mardin'e ait bir tatlı göstereceğim. Bu Mardin tiramisu'su diye geçiyormuş. Tiramisu. Aynen. Mardin tiramisu'su diye geçiyormuş. Şimdi size göstereceğim. Ceviz ve leblebiyi böyle tiramisu'lu kaplamışlar. Şöyle göstereyim. Ben bundan çok yediğim için şu an yemeyeceğim. Biraz fazla yiyince ağır oluyor. Bir de leblebiyi de göstereyim size. Bu da leblebili olan, yuvarlaklar leblebili olan. Şu da cevizli bildiğiniz ama çok lezzetli, çok güzel bir tatlı. Kahvenin yanına efsane oluyor. Evet, bu kadardı. Annem böyle minik minik tatlı şeyler yapması çok hoşuma gidiyor. Anne, seni buradan çok öpüyorum. Çok da teşekkür ederiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.